Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bir,
Tanışma videosu. Ben Raziye Yüce.
ben Fatih Yüce.
Soyadlarımızdan da anlayacağınız üzere biz karı kocayız. YouTube'a giriş yapmaya karar verdik. Çünkü neden girmeyelim? Sence de öyle değil mi?
Bence de öyle.
Bu şimdi kısa bir tanışma videosu olacak. Yani öyle diye düşünerek başlıyoruz videoya. Biz Tokat'ta yaşıyoruz. 7 senelik evliyiz. 2 tane çocuğumuz var. Bundan sonra böyle sohbet içerikli, işte gezidir, gezmedir, tozmadır, çocuk bakımıdır falan böyle şeylerle karşınızda olacağız. Bizi izlemekten lütfen hiç vazgeçmeyin. Çünkü niye vazgeçesiniz?
Evet, farklı içerikler sunmaya çalışacağız sizlere. Bu açıdan da sizlerin görüşleri de bizler için çok önemli, çok değerli. Lütfen videomuzun altına yorumlara sizin de aklınıza gelen farklı içerikleri, düşünceleri bizlerle paylaşırsınız. Biz de sizlere bunları video haline getirerek bu kanaldan sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz.
Nereden başlayalım? Şöyle başlayalım o zaman. Dediğimiz gibi Tokat'ta yaşıyoruz. Ben Bursa'da yaşıyordum. Kendisi Tokat'taydı. Tanıştık ve çok kısa bir sürede evlenmeye karar verdik. Önceki çalkantılı birlikteliğimizden daha sonraki <laughs> videolarda bahsederiz.
Bence de bu konulara burada girmeyelim.
<laughs> Yalnız şunu size söylemek isterim. Biz ilk evleneceğimiz zaman nişanlıyken babam bir gün bana şey dedi. Raziye dedi, nişanlın dedi bu hayatta çok büyük bir suç işlemiş. Bir günahı dedi var. Dedim ki yok. Gayet dedim sakin, eli yüzü temiz, efendi dedim bir çocuk. Kesinlikle dedi var. Niye dedim, nereden biliyorsun, bir şey mi dedim duydun? Kızım dedi, Allah insanın başına böyle bir belayı kolay kolay dedi yazmaz. Sen ona yazdığına göre dedi ömür boyu çekecek çilesi var. Sağ olsun babam beni çok sever. <laughs> Öyle mi oldu peki?
Ondan ne diyor, hiç de öyle olmadı tabii ki de sen senaryo yazıyorsun gibimize geliyor değil mi arkadaşlar?
Hiç senaryo yazmam.
Dememiştir öyle, dememiştir.
Babamla aramızda aşk nefret ilişkisi var. Ne beraber yapabiliriz, ne ayrı ayrı yapabiliriz.
Babalarla genelde öyle oluyor ama yani.
Beni olabildiğince uzağa, Bursa'dan Tokat'a gönderdi.
Öyle diyorsun da peşine de geldi ev yaptı.
Dediğim gibi ben siz yapamam. Öyle yani böyle bir evlilik maceramız oldu.
İyi ya, Tokat'ta yaşıyoruz işte, yaşamaya çalışıyoruz. Hepimiz gibi biz de böyle bu ekonomik sıkıntılar içerisinde yaşamaya çalışıyoruz.
Bu arada aslen kendi de Tokat'tır yani onu hiç itiraf etmiyor. Hep Bursa'dan geldim diyor ama kendisi de buralıdır. O yüzden zaten buraya alışkındı.
Öyleydim. Öyleydim, olmasaydım keşke. <laughs> Keşke sen de Tokat'ta olmasaydın, başka bir yerde olsaydık. Tokat'ı seviyor muyum? Seviyorum. Ama neden? Sadece Fatih burada diye. <laughs> Başka bir amacı yok yani. Ay, ev hanımıyım. Konuyu dağıtmayalım. İki çocukla beraber yaşamaya çalışıyoruz. Söz sende, biraz da sen kendinden bahset. Hep ben kendimden bahsedecek değilim.
Ben de Ege Üniversitesi Matematik mezunuyum normalde. Fakat ticaretin matematiğiyle uğraşmaya karar verdim. Esnaflık yapıyorum. Genelde mobilya mağazamız var, orada duruyorum ama onun dışında giyim, ayakkabı, kozmetik üzerine de bir mağazamız var. Orayla da ilgilenmeye çalışıyoruz.
Tam bir esnaf.
Evet, aynı zamanda da işte eşimin menajerliğini yapıyorum. İşimiz çok çetin, uzun yollar. <laughs> Eşim istiyor, biz yapıyoruz.
<laughs>
Bakalım bu işin sonu nereye gidecek biz de bilmiyoruz. Hayırlısı.
Öyle.
Yani istersen ufak bir soru cevap yapalım birbirimize.
Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi bakalım, zor. Kim başlasın? Herhalde bayanlar mı başlayacak yine önce?
Ben başlayayım bakalım.
Buyurun efendim, tabii ki.
En sevdiğim kuru yemiş.
En sevdiğim kuru yemiş. Genelde çiğ kuru yemişlerden hoşlanırsın sen. Ama iki tane var şimdi, hangisi? Fındığı da çiğ alıyoruz. Bademi de. En çok sevdiği hangisi acaba?
İkisini de severim.
Ama Antep fıstığını da çok sever aynı zamanda. Ha arkadaşlar, YouTube videolarımızı seyrederseniz aslında en çok sevdiği kuru yemişin hangisi olduğunu benden önce siz söyleyebilirsiniz.
Ay ben de bilemedim şimdi.
Badem değil mi?
<laughs> Evet, ben de bilemedim. Badem, çiğ badem çok severim. Ama Antep fıstığının da hayatımda ayrı bir yeri vardır.
Van gezimizde kendisi bahsetmişti. Ahtamara muhabbetinden önce oradaki festivalden bahsetmişti sizlere.
Severim.
Tabii ki bilenler çoktan çıkardı. Ama ben de oradan yakalamış bulundum. Skor 1-0. <laughs>
Evet, sıra sende, hadi bakalım. Sor.
Evet, peki en sevdiklerimizdense benim en sevdiğim yemek.
Gönder gelsin.
Hadi bakalım bunu da bil de görelim.
Şimdi böyle ufak bir laf cambazlığı yapmak isterim ama mütevazı olamayacağım. Yemekleri güzel yaparım çünkü.
Evet, sağ olsun.
Çok kısa.
Kuru fasulye pilav demek istiyorum.
Evet, alkış alalım. Alkış alalım. Kendisi tek atışta hemen bildi. <laughs> Bu kadar.
Yediği şeyler çok sınırlı olduğu için <laughs> ondan olabilir.
Evet. Maalesef.
Evet, Fatih Yüce. Ben sana ne sorsam şimdi? Mesela evlilik yıl dönümümüzü sorsam.
Oo, zor yerden <laughs> geldi bu soru. Bu soru çok zor yerden geldi.
Zor değildir ya.
Ya sonra başka konu değiştirsek falan. <laughs> Kessek,
Zor değildir.
pardon, birden ses mi gitti? Tünele mi giriyoruz?
<laughs> Zor değildir diye düşünüyorum.
Evet.
Daha da yani. Daha da yani.
<laughs> 9 Ekim efendim.
Ya unutmuş olamazsın. Şunun şurasında daha 7 yıllık evliyiz. Gerçi şey diyorlar, 5'ten sonra şaşırmalar başlıyor diyorlar ya.
<laughs>
Şaşırmalar başlıyor demek ki.
Bu şeylerden ziyade biraz daha açıklayıcı bir yorum alalım.
Evet. Ne gibi?
Şimdi sosyal medyaya giriş yaptın.
Evet.
Güzel videolar, komik, eğlenceli, ev videoları olsun, çarşı videoları olsun efendim, gezi videoları olsun, yemek videoları olsun. Değişik bir yelpazede
Hizmet vermekteyim.
izleyicilerine sunumlar yapıyorsun. Peki
Evet.
bunları yaparken karşılaştığın zorluklar
Şimdi bir kere
neler? Yani öyle hemen hop deyince çıkıyor mu efendim bunlar?
tabii hemen hop deyince böyle çekiyorsun hemen oluyor. Öyle bir şey yok. Böyle yani şey diyorlar, iki video çekiyor falan diyorlar. Hiç öyle bir durum yok yani. Bir kere benim iki tane küçük çocuğum var. Ben size sadece sabahtan akşama kadar neler yaptığımı anlatsam bundan bile yorulursunuz. Ben bunların arasında bir de video çekmeye çalışıyorum. Çekiyorum da. Valla kaliteli içerikler ürettiğimi de düşünüyorum. Bir zahmet izlerken de böyle yani bir like lütfen. Yani kolay olmuyor tabii. Zor. Zor bir süreç. Ama
Çocuklar için evde kalın urgan ipler bulunduruyoruz. Onları bağlayıp öyle çekebiliyor ancak.
o da yapalım. <laughs> Bundan sonra sosyal hizmetler bizi arayacak. <laughs> Muhtemelen sosyal hizmetler gruptan ayrıldı. <laughs> Yok öyle bir şey. Büyük okula gidiyor, küçük uyuyunca yapıyorum öyle işleri. Çocuklar bizde kalsın lütfen. Yani zor bir oluyor tabii ama eğlenceli.
Yine de bundan eğleniyorsun.
Ama yine de değer mi? Değer. Sosyalleşiyoruz. Ama emeğimin karşılığını da veririm.
Ben de küstürmeyeyim.
Evet. Herhalde bu kadar işte ufak bir girizgah yeterli olur şimdilik.
Bence de. Bundan sonra daha şimdi burada böyle bir konuştuk, uzun tuttuk ama bundan sonrakilerde daha eğlenceli videolar olur. İkimiz de normalde daha rahatızdır aslında ama şimdi böyle kamera karşısında konuşmak ikimize de biraz zor oldu.
Artı ilk YouTube böyle hani oturup edip böyle detaylandırdığımız, detaylı üstüne hazırlandığımız ve size açıldığımız ilk videomuz olduğu için otomatikman bizler de biraz heyecanlıyız.
Evet.
Bunu da maruz görün. Mazur görün pardon. İnşallah diğerlerinde daha güzel, daha iyi içeriklerle karşınızda olacağız.
Daha iyi. Evet.
Siz de dediğim gibi lütfen aklınıza gelen bir şeyler olursa yazmayı, bizlere yol göstermeyi unutmayın diyorum. Hep birlikte yapalım, hep birlikte eğlenelim. Bu şekilde devam edelim diyorum ben efendim.
Bizi takip edin. Bak.
Subscribe please. <laughs> Lütfen.
Bak.
Universal. Tüm dünyaya hitap ediyoruz. <laughs>
Şurada oturmuşuz, size bir şey anlatıyoruz. Konuşuyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyenleri tek tek bulurum. <laughs>